Hoş geldiniz. Kaliteli maç çıksın diye çok uğraştım ama bir türlü çıkmadı maalesef. Maçlar hiç istediğim gibi geçmiyor. O yüzden pes edip artık normal çektiğim bir videoyu atayım dedim. Bu arada biliyorum burada çok aktif değilim ama olduğum platform sadece YouTube değil. Instagram, TikTok, OnlyFans hepsinde aktifim. Zaten video veya yayın duyurularını Instagram Story'den paylaşıyorum. Son bir şey daha. Biliyorsunuz yeni bir sponsorum var. İsmi B T K Game. Beraber sekiz kişilik bir elmas çekilişi yapacağız. Instagram'da olacak. Bu arada uygun fiyata elmas satın almak istiyorsanız açıklamadaki referans linkimden alışveriş yapabilirsiniz. Neyse çok konuştuk. O zaman GUS ADAM Online.
When it's gonna hurt, I'ma break your heart. Freddy gonna make you fucking split apart. Menace on the run, you better watch my fucking gun.
Be happy, be happy, don't worry, yeah. I fuck these bitches and I'm fucking all these hoes. I'm eating pussy like it's Oreos. You already know I'm gonna be... Almayın şu Angela'yı ya. Her şey bitermiş zamanla. Bak. Her şey bitermiş zaman. Şimdi arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün um, Gusion oynuyorum. Ee, bir haftadır video çıkarmaya çalışıyorum. Beynim eridi amına koyayım. Karşımda Paranoid, A Simple, Roka, TikTok, My Name is Atlas var. Karşının pickler fena ha by the way bu arada. Haberiniz olsun. Aslında o kadar değil ama tam Gus Country yani. Yani diğerleri için sorun yok ama benim için sorun var. O yüzden güzel bence. My Name is Atlas. My Name is Atlas'ın Leslie oynaması bu videonun ne kadar garip olduğunu simgeliyor bence. Şunu alalım. <clears throat> Tamam. Ee, Red'e doğru oynayacağım. Arkadaşlar bu arada oyunun kalitesi niye bu kadar kötü diyorsanız telefon artık kaldırmıyor oyunu. Yani e, vantilatörü sonuna kadar köklememe rağmen oyun kasıyor arkadaşlar. Bu arada şunu biraz çeksey, çekseydin ya. Neyse her şey bitermiş zamanla. Şunu alayım. E, o yüzden ben de akıcıya aldım. Ya bildiğin şu anda şey mimleri gibi oldu. Arkadaşlar vergisiz telefonumu aldım. Ee, Allah razı olsun, çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Bu arada Helcurt nereye gitti? Evet, Moskova kesmiş. Çok iyi. Bizim bu hala orman dönüyor. Abi ne yapayım ya? Charles yavaş dönüyor biraz. Angela'ya oynamamız lazım. Oyna oraya. Oyna oraya bak. Kapandılar, kapandılar, kapandılar. Ananı sikeyim. Lan ben buraya sıkışmışım. Geldim. Ya, aklım Helcurt'teydi ama Angela'yı kesmek istedim. Burayı bunu kesebilir miyim? Bak slow attım ya. Neyse. Hatta harbiden şunu ben bir düşüreyim bir tur. Adam harbi or oradayken. Aa gerçi kestiniz mi lan? Helal lan size. Oğlum ilk defa görüyorum lan. Gold'dan diff yemedik. Vallahi çok mutluyum. Bir dakika. Angela. Angela. Nerede Angela? Oğlum Q tutmuyor lan. Neyse ben şunu keseyim bari. Ay, sikeceğim flash'ını şimdi ya. Herkes mi Gus'u dodge'lamayı öğrenir ya? Şeyin ultisi. Oy! Oy! Ne yapıyorsun? Tamam en azından Angela'yı tut. O, o da, o da bir işaret. Kanka ama ona W atman lazım diye düşünüyorum ben.
Evet. Biz buraya çekersek bu arada sıkıntı olabilir biraz. Tamam bunu kestik. Ee, itemi yok. Hasar vuramaz oğlum. Niye öyle gidiyorsun İlhan? Oğlum bu video da olmadı ya. Of, takım iyi bu sefer. Nasıl yapacağız? Şöyle şey yapalım. Şunu alalım. Şu buff'ı alayım. Sonra sövmesinler bana. O kadar hazırladım ben. Oğlum bak harbi diyorum seni var ya paralarım çocuk. Ya siktir ya ulan. Hasar nasıl yetti ya? Akıllı asa alayım. Zaten karşıyı mındar ederiz. Sıkıntı yok. Karşı bayağı kırılgan ama dediğim gibi ben de kırılganım. <clears throat> Şunu alayım hemen üste gideceğim. Smite harcamak istemiyorum aslında ya. Slow'la işim olabilir. Angela biraz önde oluyor. Oo bizim şey, oğlum bir şey diyeceğim. Bunlar harbi diyorum bir şeyler yapıyor ha. Kafayı yersin. Ama var ya bir şey diyeyim mi bak. Cheng sana bir söverim. Yani sana bir söverim. Harbi diyorum bak. Söverim yani. Kulağın çınlar. Oğlum gerek var mı Flame Shot'a? Manyak mısın sen? Ne oluyor orada? Ha, Cheng işte. Aldığını bulursun. Bir dakika. Nerede o? Ha burada. Oğlum sen taşak mı geçiyorsun benden? Oğlum sikim nasıl? Oğlum şaka mı bu? Hepimizi dondurdu Aurora. Böyle böyle mal gibi ölmekten acayip tilt oluyorum ki. Yani en sevmediğim şey böyle gereksiz ölüyor. Yani ölmeyeceğim dediğin yerde ölüyorsun yani. Öleceğim yeri biliyorum zaten. Ölmeyeceğim yerde ölünce deliriyorum. Teşekkür ederim. Smite harcamak istemedim oraya. Şunu alayım. <clears throat> Kime girdi o? Terizla'ya mı? Terizla biraz yanlış bir seçenek olmuş ama. Oha! Üç kişiler oğlum orada. Harbi kesmeye kararlılar bu arada da kesemediler. Dur bakayım. Oğlum bir şey diyeceğim var ya. Ayıp ettim çocuğa ya. Nerede diğeri? Adam, adam canı fullemiştir bile ya. Neyse şu mid'e gideyim. Ya dur bakayım keserim onu ya. Okey. Ee, Angela... Dönemem Angela'ya da bu middeki T F'ye geçsem daha mı iyi acaba? Ezi'yi kesmişler gerçi, sıkıntı yok. Oğlum A D C diff yememişiz. Acayip komiğime gidiyor şu an. Nasıl yemedik lan biz A D C diff? Botu açsaydık keşke. Neyse. Şu pasifini kullansın. Pasif kullan lan. Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Zilong. Adamın adı TikTok lan. TikTok ne alaka?
Oğlum adam ya solunda bir yerde, korktum ya. <clears throat> Şunu maviye alayım. Belki tamamen düşsün oynuyor. Gel bakayım. Ne oluyor lan? Tam zamanı anladım. Vallahi diyorum tam zamanı ya. Geldim. Oynadık mı oraya? Oynadık mı oraya? Amanı koyayım. Yalnız keş. Oğlum nereye deliyorsunuz? Yavaş ya, yavaş. Her şey bitermiş zaman. Abi sanki beni deliyorlar. O kadar yakından geliyor ki direkt alt katta yani. Delin anasını satayım. Atacağım. Ne olursa olsun atacağım o videoyu. Hah bas. Del amına. Tamam del del devam et. Oh oh tamam tamam. Oh oh. Del amına koyayım. Bir dakika ne yapıyor onlar? Lan bizim Moskova bak lan. Acayip iyi Moskova. Aa, bak bak. Bir dakika şimdi bak. Oha lan saat altı buçuk olmuş. Ben sabahtan beri video çekiyorum biliyor musunuz? Hiçbiri tutmadı. Adam akıllı video çekemedim bir türlü. Bizim milyonlar nerede? Buna koyayım. Benim milyonlar bile... Aa adamlar lord almış lan. Ee, şu lord'u itsenize ya. Oğlum bizimkiler niye bu kadar ayrı oynuyor be? Sen de gel bakayım buraya. Sen de fazla oldun ha. Ee, aha. Base atıldı. Bir yerden bir şeyler oldu. Şurada, şurada bir adet Zilong mu şey mi hangisiyse artık. Var bir tane bir şeyler. Bunda adam... Ay hayır hayır Aurora sen nereden çık? O çok iyisin. Amına koyayım çok iyisin. Abi lütfen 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 lütfen. Ananı sikeyim. Ölmesem çok iyi olacaktı ya. Sü helal lan sana. Oh oh beyler beyler var ya adam harbi yemin ediyorum titriyorum şu an ha. Oh! <laughs> Allah'ım bu neymiş ya? Oh! <laughs> Bas anam bas. Bas amına koyayım bas. Bas. Oğlum sen nereye dalıyorsun? Manyak. Beyler. Nasıl yapalım? Bize şimdi güzel bir şey lazım. Ben bunu kestik. Hadi bakayım penta atıyorum. Hazır mıyız? Atlamadı ama atlayabilir. ikide iki. Ne yapacağız? Çok hızlı ya. Şu Angela harbi diyorum tank yapıyor çarı. Valla adamda defans yok onun.
Ah siktir. Sta- sustur attı ya. Of. Susturu yedik değil mi? Evet. Ama bitmez maç. Bir şey diyeyim mi? Buradan çevirebilirler. Ben, ben Leslie'den korkuyorum. Oh. Of. <laughs> Adam yine Lord aldı amına koyayım. Lan bizimkiler ne yapıyor Lord alırken? Ben zaten oyunla alakam yok benim şu an ya. Ben şu an titremekle meşgulüm. İkinci Lord'u verdik arkadaşlar. Güzel. Ben zaten dediğim gibi şu an sıfırım yani. Herhalde sadece kill almayı oynayacağım bu maç. İşte zaten kazanma kaybetme çok da sikimli değil. Şu an tamamen maç güzel geçsin, o benim umurumda olan şey. Ben burada Zhonya mı alsam, ölümsüzlük mü alsam çok bilemedim ama. Ben full A P oynamak istiyorum. Ee, oğlum adam bizim evi deliyor. <laughs> Vallahi diyorum ben titriyorum ya. Acaba buraya gitsem Helcurt gelir mi? Gelebilir. Ha, Helcurt bottaymış lan. Ya full A P oynamayı seviyorum ama işte Zhonya ile falan oyun yapmak da hoş. Ama ben direkt hasarın ekstra olmasını seven biriyim. Şimdi zaten e, benim hasarımı yani ne kadar artarsa o kadar artıran iki item var. E, Kutsal Kristal bir de Starlium Tırpanı. O yüzden onların pasifini boş geçmek istemiyorum. Şu anda benim A P'de şeyim altı yüz seksen beş. Yani alabileceğim en fazla da bu şu anda trio'da. Şey pardon. Yani normal bir rank oyununda ha, tabii kader saati alabilirsiniz ya da yine bunun yerine bir tane daha şey alabilirsiniz. Kan kanatları. Ama şu anda benim gerçek hasarımı söyleyeyim size arkadaşlar. Gerçek hasarım şu anda benim ee, düz vuruş vurduğum zaman yedi yüz seksen beş. Yani bir K'ya yakın gerçek hasarım var şu an. İzle şimdi. Bak birazdan gireceğim. Ama adamların gelmesi lazım. Bak birazdan tekrar vuracağım onu. Manyak atayım. Manyak atayım. Tamam penta. Oğlum bir dakika dur bir dur bir vurma vurma. Hah. Tamam güzel. Penta attık da oğlum ne, nasıl bir maç bu amına? Bitireceğiz ama ne yapalım? Şimdi çocukların da hakkına girmek istemiyorum. Daha fazla kill almak isterdim. Bir de daha güzel bir maç geçmesini isterdim ama olmadı. Bizimkiler çok istekli. Yapacak bir şey yok. Ee, um, bu kadardı arkadaşlar. Ee, bu maçta böyleydi yani. Yani ben dediğim gibi bu videoyu atacağım. Çünkü artık yeter. Ya bir video atmam lazım. Saat şu anda kaç? on sekiz kırk bir. Ulan ben bunu şimdi atsam, render'ını yapsam, sesi daha birleştireceğim. Edit falan derken bunu ben sekize yetiştiremem ki. Bu videoyu yarın atacağım o zaman ben. yüzde otuz dört hasar vurmuşum. Kendinize iyi bakın. Bu da böyle bir video oldu. Hoşça kalın.